Peki önümüzdeki hafta hava nasıl olacak? Sıcaklıklar artacak mı, azalacak mı? Tahminlere göre hafta başında sıcaklık yine eksilerde seyredecek. Bazı illerde termometreler eksi on beş dereceyi dahi gösterecek.
Türkiye donuyor. İstanbul'un da aralarında olduğu batı illerinde hava sıcaklığı eksilerde seyrediyor. Doğuda da manzara aynı. Peki kar yağışı daha ne kadar devam edecek? Meteoroloji tedbirleri elden bırakmak için henüz erken diyor. Tahminlere göre hafta başında kar yağışı yurdun büyük bölümünde etkili olacak. Termometrelerin yarın İstanbul'da eksi altı dereceyi göstermesi bekleniyor. En düşük sıcaklık değerine ise eksi on derece ile Sivas'ta ulaşılacak. Uzmanlara göre Güneydoğu Anadolu bölgesinde yağmur, Ege ve Akdeniz bölgelerinin belli bölümlerinde ise hava parçalı bulutlu olacak. Salı günü batıda kar yağışının etkisini kısmen kaybedeceği tahmin ediliyor. Ancak dondurucu soğuklar devam edecek. Meteoroloji yetkilileri Marmara, Karadeniz ve İç Anadolu bölgesinde havanın sıfırın altında seyredeceğini söylüyor. Termometreler Erzurum'da salı günü eksi on beş dereceyi gösterecek. Tahminler tutarsa kar yağışı çarşamba günü yurdu terk ediyor. Türkiye genelinde bulutlu bir hava hakim olacak. Hava sıcaklıklarının ise yine eksilerde seyredeceği tahmin ediliyor. Yetkililer üç gün boyunca vatandaşların don ve buzlanmaya karşı dikkatli olmalarını ve yola çıkacakların araçlarında zincir bulundurmasını istiyor.